nerede göremedim. Az önce de söyledim ya size işte. Yani toplantı çok uzadı. O yüzden de gelemedi. De beni çağırıyorlar. Kusura bakmayın. Tamam, evet, bir şey Söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Tamam, merak etme. Ya Süreyya, e, şey, Senem'i gördünüz mü siz? Ne olması gerekiyor? Ah, eyvallah. Gelsene bunu. Ne oldu? Faruk apar topar gitti. Ben insanlara bir şey söyleyemiyorum. Hı, haklısın, tamam. Bir saniye, bir saniye. Bak, panik yapma. Kötü bir şey yok diye düşünüyorum. Ama galiba Fikret bir şekilde bir... Kavgaya karışmış, bir şey olmuş. Kavga kavgaya mı karışmış? İyi, iyi miymiş? Ya bilmiyorum aslında. Kadın bir şey söylemedi. Faruk şimdi hastanede ama kötü bir şey olsa söylerdi. Kesmiş olsun. Okan Bey yolladı beni. Yani bir yardıma ihtiyacınız var Yok, teşekkür ederiz. Sakin ol, gayet iyiyiz. Şu an biz de bekliyoruz. Gel, gel şöyle otur. Otur. Bitmeyecek. Birine bir şey olmadan bitmeyecek. Hiç kimseye hiçbir şey olmayacak. Dilara, dua edeceğim. Hiçbir şey olmayacak. Abi, abi ne? Diyeyim? Abi nasıl durayım duramadım ya. Kaza falan oldu basit bir şey dedim. Durumu paketledim yani. Ee, Teyzem nerede? O şey, e, Cihan'ı alıp eve gitmek zorunda kaldı. Ya şimdi konaktakilerin de eli ayağı kesildi. Zaten Esma Hanım da gelecekmiş. Ne bileyim işte. E, ya abi nedir durum? Bir şey demediler mi? Nerede? Ne oluyor? Anne. Nerede? Ne, nasıl? Tamam. Nasıl? Tamam. Ne oluyor? Ol. Ne, tamam. Nerede? Nasıl? Ol. Ameliyattalar şu an. Tamam. Var, var. Kim? Tamam. Adem, Adem de ameliyatta. Allah onun belasını versin! Be. Allah onun belasını ver. O bir şey yaptı çocuğuma? Anne, daha ne olduğunu bilmiyoruz. Bir sakin ol. Bir sakin. <laughs> nasıl? Nasıl? Bu dahi sürüyor. Yaralar derin maalesef. Benim kan temin etmem gerekiyor. Kusura bakmayalım. Ama burası çok kalabalık. Dışarı Anne. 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 Gel. gel gitmem ben şimdi. Anne. Anne, ama dur. Tut canım, her şeyi. Gel çıkalım.

Geç kaç tane bilgiler? Hadi. Bir, Evrik. ben de alırız abi. Abi ben hakikaten de geç ya. Hadi yapıyorsun. Sen sen, ya. Yaparsın, yaparsın. Sessiz sinemayı da yapamam diyordu, bak yatıyor. Ya kızım niye rakibimize sen moral veriyorsun? Ha, Ayaz, tamam. Abi bırakır mısın çocuğu? Evet, bir dakika. Evet. Evet, ee, bir dakika. Hmm, başladı mı? Başla. Hah. Magellan nasıl biriydi? Nurlar içinde yatsın. Çok severim canım <laughs> arkadaşım. E... Çok iyiydi. Arkadaşları şeydi. Ne <laughs> <Şeydi bir> adam? <adandı. gülüyor> Neye düşkündü mesela Magellan? Kaşif. Kaşif. Ne? Hayır, başka. Neye düşkün. Kadına ne? düşkün. Kadına düşkün. liman düşkün. Kadına düşkün. Kadına düşkün. E... Adam liman liman Her limanda sevgisi. Macera. Ha, evet. Onun... Eş anlamlısı. Me mecra. Me ne? ne? Me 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 mecra. değil. Me Hayır değil. Başka başka, başka, Serüven! Helal sana be! Oturduğu yerden! Aman evet, ya! Tamam, ya evet, Serüven. Helal olsun. E evet. E evet. Yani. Biz az önce ne yaptık? Yeni kızları seçtiniz. Evet. Biz de seçtik. O değil, başka ne yaptık biz? Yemek yedik. Değil, ne yaptık biz? yemek yedik. Yemek yedik, evet. Ne olduk yemek yiyince? Ne? Tok. Tok, onun mastar hali. Tokmak, Tok. tokmak. Tokmakçı. Tok. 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 <laughs> <laughs> ne olduk ya? Söyleyin işte. Tokmakçı. <laughs> Doymak. <laughs> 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 Pas. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz bizim mi çekiştirdiniz? Ha? Ha? Yani bizim arkamızdan iş mi çeviriyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Çamur atmayın. Buyur abi, devam et. Ya bir oyun oynuyorsunuz. Çevirir misin şunu? Çevirdim, ya? çevirdim, tamam. Evet. Deliği var, parmağını sokuyorsun. <laughs> Tövbe. Ne ya? Deliği var, parmağını sokuyorsun, uzun. <laughs> evet. Burun. Evet. Burun. Hayır burur, değil, değil oğlum. Burun diyorum değil. ya. Hayır değil. Kulak. Hayır dön, değil. Deli var. Parmağını sokuyorsun. Hayır hocam değildir. Hayır o. değil ya. Bir düşünün ne olabilir? <gülüyor> <gülüyor> Hayır. Değil. Hadi. Aa, ya. Dön, dön. makas. Makas. <laughs> abi deliği var, parmağını sokuyorsun makas mı? Aynen deliği var, parmağını sokuyorsun <laughs> makas. Allah ya Allah. Allah mı geldi, geldi. Ne bileyim abi, panikten <laughs> <Allah> ne dedim <bileyim, gülüyor> bilmiyorum ya. ya. Ya makas kuaförde, berberde, biz... Uzun, e, Oğlum yasak onları söylemek yasak. O kelimeleri söylemek yasak. Evet. Uzun diyorum. Tamam ya. Seninki de vurdu. Ya, ya, ya. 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 ya hadi korkamıyorsun ne memesini söyleyemiyorsun onları. Yasak. Allah, Allah. Allah. nası yok. Ya, ya. Hadi be. Aferin. Bak o zaman. Şirke. Bu kafa dök. Ya kızım. Ya gibi ne öpüyorsun dide. Allah koydin. <laughs> ben de öyle lan bu su gibi atarif ediyorsun bir şeyle. Ya. ya benim karım nerede? Teyze! Ya sevgilim Umut'a bakar mısın bir o arada? Ha bakayım tamam. Tamam. Fikret sen asıl Faruk'a bak o karısına kopya verebilir suyu. Ya biz aynı takımdayız adama bak. <laughs> evet ama sen bana çok aşıksın. <laughs> Ne oldu? Almadım. O da benim paraları korktu. Benim de o bebeği aldım. Benim de oyuncağım. Benim de oyuncağım. O sonra ne olacak? Ne aldı? Tab, tab. Kim ne yaz? Bir daha söyleyin bakayım. Ondan sonra o bebeği aldı. O da benim paraları aldı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Olmaz öyle. Bir dakika şimdi. Hepiniz kardeşsiniz, tamam mı? Şimdi. Baştan bir daha başlıyoruz. Ne oynuyorsunuz bakayım? Ha. Lego. Lego. Ne? Lego. Lego. Tek yine de. Ah bo! Ay ay ay. Ayol. bir dakika. Bir dakika. Aa! Efendim. Boru dönmeli. Dans. Dans. Gitsin Cihabi. Evet. Aa nereden nereye bağladılar, bakar mısın ya? <laughs> yok. Arkadan yok. İyi zaman. Kocam hani, starı bunun. Mandol! Eee, mandol! Elini almak Tamam tamam, bildiler, ya. bildiler. bildiler ya. Tamam, bunu çekelim, tamam. Ya, değil, ya, tamam. Sürüyecek Sürmeler. Sürüyecek Sürmeler. Da. Bir dakika. Ah, Esma <laughs> Anne'nin adının, lakabının, ayağında kundura. Ay, İmparator! Ay, <laughs> ya Allah'ım! Annem duymasın, yemin ederim tamam. öldüreceksiniz bunu. Bir, iki, üç, dört. İki ya bir ya. Vay şey, istemiyorum Beş tane falan bir dört. Abi Adem nerede? Korktu kaçtı herhalde. herhalde Benim kocam korkmaz değil. yalnız. <laughs> Sevgilim. Hep birlikte seslenelim. Adem. Hadi abi hadi. Kızıkçılık <laughs> yok. Oyuna dön. Adem, Aa, Adem hadi Allah aşkına gel. Yeniliyoruz hadi. Dönme. Anca beraber kanca beraber. Adem hadi oyuna. Dön. Ne oldu? Sakin olun. Bir şey yok. Bir şey yok. Ben İpek gelince biraz hava almak için çıktım da. Bu nedir ya? Bu nedir yani? Bu nasıl bir kavgadır yani? Nasıl? Allah'ın belası. Oğlu bu hale getirdi yani. Nasıl? Ee, anne, gelsene sen. Şöyle. Gel. Gel, gel. Bak anne, daha ne olduğunu anlamadan... O uğursuz yüzünden içeride yatıyor benim oğlum. Elimizden gidiyor benim oğlum. Daha neyi bileceksin acaba? Ya anne, hiçbir şey daha tam olarak bilmiyoruz. Sadece. Sen biliyorsun. Sen onun ne haltlar yediğini bile bile getirdin. Zorla geri ailemizin içine soktun. Sana başka bir formül bul dedik. Al işte beğendin mi? Ha? Anne, Adem de şu an komada. Bilmiyorum, farkında mısın? Hem Adem'in yaptığı ne malum? Fikret'in yapmadığı ne malum? Senin oğlun çok mu hırlı Allah aşkına? Benim oğlum ha? Benim oğlum yani. Benim oğlum. Fikret nasıl bu hale geldi acaba? Ben mi? Ha, bunun da suçlusu ben miyim anne? Kabak bana mı patladı. Sen onun delireceğini biliyordun. Çocuk kaç defa söyledi of sana. Anne. Faruk. Abi gel bizim. <laughs> ya. Yani ne? sabah daha abi, söyledim abi. daha. Daha sabah söyledim. Allah yok uyu değişmiş anne. mi yok bilmem neymiş. Al işte. Al işte. Eğer ardını kovalamış olsaydın kardeşin içeride yatmıyor olacaktı şimdi. Sen kovalasaydın ha? anne. Abi. Sen kovalasaydın ortadan kaybolmasının sorumlusu ben miyim? Sana başka bir formül bul dedik. O da söyledi ben de söyledim. Anne bilmiyoruz, anne bilmiyoruz. Adem yaptı bilmiyoruz. Fikret ne zaman bıçaklı kavgaya girecek adam oldu ya? Daha neyi bilmiyoruz? Daha hala biz neyi bilmiyoruz? Ben anne ne sen... ya ben <laughs> ne yapayım ya? Ben ne yapayım? Allah'a Allah aşkına ben ne yapayım ya? Bu çocuğun gücüne gitmiyor mu ha? Benim gücüme gitmiyor mu? Biz niye manyaklaşmıyoruz? Benim çok hoşuma gidiyor Adem'e hisse vermek. Benim yaptığım ne? Ha? Fikret'in arkasını toplamak. Çocukluğumdan beri yaptığım şey. Sen amık ama sizin faturayı bana kesmeye. Ben de insanım be. Ben de insanım. Anne ne diyorsun? Esma Hanım. Esma geri gel. Faruk. Faruk. Faruk dedi sana. Faruk ne, ne yapıyorsun sen? Ya ne tanıyorsam? Faruk? Ne Faruk? Allah aşkına ne Faruk ya? Bir de sessiz sedasız bir durup bekleyelim Allah aşkına. İlla bir günah keçisi bulmak zorunda mısınız? Tarık'cığım anlıyorum. Ama o bir anne. İçeride çocuğu can kişi yok Faruk. Ne dediğini bilmemesi normal değil mi sence? Biri dediğini duymaz, biri yaptığını bilmez. Sanki içerideki sadece onların canı. Ya ben burada korkumdan ölüyorken... ...bana dediği şeye bak ya. Sen yaptın diyor. Ben ne yaptım Allah aşkına Süreyya? Ben ne yaptım? Sen bir şey yapmadın sevgilim. Sen bir şey yapmadın. Anlıyorum seni, haklısın. Ama hepimiz korkuyoruz. Hepimizin korkusu inan. Annenin yarısı etmez. Hı. O bir anne. Alışmış kendi canı yanınca seninkini yakmaya. O senin suçladığı için değil ki. Kendini suçladığı için. Bunu biliyorsun sen. Ben artık hiçbir şeyi töler edemeyeceğim Süreyya. Etmek zorundasın. Annene bir şey olsun istemiyorsun değil mi? Tamam. Bak kadın alaştı içeride. Ne? Ha. Önce kalbimi oynat, ondan sonra pervane ol. Efendim? Hiç. Yani bu kadar korkuya olacağı bu diyorum. Çocukların gereksiz telaşı işte. İlaçlarını çantandan eksik etme Esma. Ne kullanıyorsun şu ara? Ay bilmiyorum. Kahvaltından sonra ilacını aldın mı? Ben kahvaltı ettim mi onu bile bilmiyorum ki. Ay kafa kalmadı hiç hiç. Abi Allah aşkına benim oğlum ameliyatta yani. Ay ne kahvaltısı Faruk ne, ne ilacı yani. Faruk? İbrahim? İşte aklım Faruk'ta ya. Yok yok kafa kalmadı artık. Saçma sapan şeyler unutuyorum. Bir vitamin takviyesi mi alsam ne yapsam bilmiyorum ki. Tamam. Hele Fikret şu ameliyatı bir sağ salim atlatsın. Ortalık bir yatışsın. Ondan sonra sen buraya gel. Genel bir check-up yapalım. Kan değerlerini falan bakalım. Eksik bir şey varsa takviye edelim. Ama mutlaka gel. Bakarız bakalım. Bakarız. Nasıl doktor bey? Ameliyat çok başarılı geçti. Çok şanslıymış. Aldığı yara organlarına zarar vermemiş. Ay ay ay. Gö görebilir miyim Hı. oğlum ben? Bu gece yoğun bakımda tutacağım. Ama merak etmeyin. Hayati bir tehlikesi de yok. Geçmiş olsun tekrar. Oh çok şükür. Sağ olun doktor. Adem Buran'ın durumu ne acaba? Evet, onun bilgisini aldım. Kendisi hala ameliyathanede hanımefendi. Abi gözümüze. Merhaba. kardeş. Yani anneme söylersen inat eder. Sen konuş da burada beklemesin, perişan olmasın, evet istersen. geceden beri bir sürü şey geçti aklımdan. Beni yine yalnız bıraktın diye ne çok kavga ettim kafamda seninle. Kızdım. Çok kızdım. Kırıldım. Söylendim. Ama korkmak hiç aklıma gelmedi Fikret. Çünkü sen döner gelirsin nasılsa hep. Bu kez de geleceksin. Öyle gidersen hiç affetmem seni. Duyuyor musun? Bize bunu sakın yapma Fikret. Çocuklarına dönmek zorundasın, bize dönmek zorundasın. Sakın beni böyle yalnız bırakayım deme. Ne olur.